Arkadaşlar bugün ormanda 99 gece oynayacağız. Abonemle birlikte. Hemen nerede o? Burada. Girdik. Neredesin? Ha, burada. Adam nerede? Hı. Zeynep sen bir sussana. Hı. Gelsene oğlum. Ha. Lan adam oyuna girdi az önce yanlışlıkla. Galiba ha burada. Dur yapıyorum. Girsin tamam. Hah, geldi. Bu ormanda 99 gece de çok kalabalık oluyor ya.
Evet.
Sen bir sussana. <clears throat> Ben oyun başlar başlamaz hemen harita yapıyorum. Lan adam nerede? Ha geldi tamam. Zeynep niye deliriyorsun?
Deliriyordum ben deliriyorum.
Zeynep sen mal mısın?
Malım.
Ya bir de malım diyor ya. Oyun başlar başlamaz harita yaptım hemen.
Yapamam.
Yanımda kardeşim de var. Sizi rahatsız ediyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ara sıra konuşuyor. Saçma sapan şeyler
Ben konuşmayı seviyorum.
böyle <laughs> konuşmayı seviyorum ne Zeynep ya?
Konuşmak sonra da sıçmak.
Ya Zeynep bak videoda küfür etme, ban yeriz falan yani. Videoda küfür etme bir daha. Sıçmayı seviyorum diyor ya. Çekeceğim. Şimdi sandık bulacağım.
Bunlara gitsene.
Oyun daha yeni başladı. Ne kutupları Zeynep ya. Aha, sandık buldum.
Sandık.
Şurada da şey var, metal var, onu alayım.
Efendim.
Burada işte ya. Ne metali?
Şu.
Ben metal yiyorum burada.
İnşallah çıkar çıkar. Var ne?
Niye Zeynep tüfek ne ya? Tüfek. Heh.
<laughs> Karıştırıyor.
Karıştırıyorum işte. Adam nerede? Oğlum o niye ateş ediyor?
Ateş seviyor. Ateş seviyorum ben. Aa!
Hayır, hayır, ateş sönecek. Ateş sönecek oğlum. Ya Zeynep delirme ya, ateş sönecek. Komik mi bana ya? Aha, bu gece dışarıdayız. 4, 5. Ya Zeynep kudurma bak.
Okudun mu?
Bugünün dışarıdayız ne ya? Ya bak şimdi de ahlelele ahlelas diyor. Ne alaka oğlum? Ya ben bunun yanından gidiyorum oğlum ya. 1, 2, 3, 4, 5. Odunları niye toplamadın? Keçinin sesi geliyor. Aa, keçi. Keçi burada, keçi burada. Yürü git lan. Kaçtı. Lan açlıktan öleceğim oğlum. Birazdan acıktım bana. Şu yemek. Yemek yemek. Nam nam nam. Lan ben pişirmeden yiyorum bazen ama.
Lemon. Lemon, lemon.
Pişirmeden yiyince çok az canımız gidiyor.
Lemon.
Ama
Lemon.
havucu pişirmemize gerek yok.
Topu.
3. Birazdan zanaat tezgahını yükselteceğim ben. Oğlum çok kolay zanaat tezgahını yükseltmek. 3.
Anne.
Oh. Tamam. İlk tezgahı yükseltmek bayağı kolay olur. Burada gördüm, onu alacağım. Burada. Radyo. Tuvalet gördüm san. Oğlum her yerde kurt var ya. Of, geri geldi. Sandalye. Bunları yakacağım. Bunları ya da ben bunları şeye koyacağım oğlum. Benim yatak yapmak için lazım. Çivi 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 çivi. Bir sürü çivi var oğlum burada. Şu sandalye çıkarma da. Ha, adam da burada. Hı hı. Ya. Şunu da alalım. Ha, bunları almamıştık zaten. Bunu da sürükleyeyim ateşe doğru. Ateş nerede ya? Tuvalet var. Oğlum bu harita ne lan? Aha burada var. Ama şimdi hadi tüfek çıksın sandıktan. Ya kömür. Ya şu kömürü şurada bırakayım. Sonra alırım. Aha sandık burada var. Hadi tüfek çıksın. Tüfek ya da bandaj. Tüfek ya da bandaj. Oğlum iyi balta vardı bende ya. Şanssızlığıma da. Alayım şu şeyi. Kömürü. Adam altın sandık bulmuş. Adam altın sandık bulmuş. Ya. O çocuk bir... Hayır, çocuğun yerine yakın bir yerde altın sandık var. Çocuğun yerinde net. Öleceğim. Ay acıktım yiyecek oğlum birazdan bana. Alayım şunu. Ya. Aha acıktım dedi.
Ya 21 aldı. Tamam. Atla. Açlıktan öleceğim. Bu şarkı çok güzel ya. Kurtu öldüreceğim, öldüreceğim. Öldüreceğim. Açlıktan ölüyorum çünkü. Aha. Küp açtı. Aa, adam iyi balta bulmuş. Gel lan buraya. Çiğ et yiyorum ben. Aha, adam ateşi yüz yaptı. Aa, tavşan ayak. Tavşan ayak buldum. Şu kurt kürkü de alayım.
O da altın sandığı mı?
Çocuğun orada. Adam pusula yaptı. Bize çivi lan. Güneş kandıralım. İnşallah gelir gelmez. Adam net sandığı buradan buldu net. Ha ya, biz buraya gelmiştik ya oğlum. Ben alayım biraz. Altın sandık nerede ya? Burada haritada altın sandık gösteriyor. Şu hurdayı alıp kaçarım ben. Hayır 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 ya. Alamadım. Hurda lazım. Hurda çok lazım. Kurtlar. Gidin lan. Acıktım diyor. Bana da az önce acıktım dedi.
Ne altın?
Sana. Aha çivi. Çivi çivi çivi. Şurada fener kulesi var.
Ya kurt! Alın, öleceğim öleceğim. Öleceğim, canım çok az. Öleceğim. Öleceğim. Tavşan gel buraya. Aa, tavşan ayağı çıktı. Benim tavşan ayağım var. Abi kurt. Aa, bu tavşan ayak patladı. Bu benim de açlıktan öleceğim. Ya yanlışlıkla mağazada. Şunu sürükle. Ya yanlışlıkla mağazaya basıp basıp duruyor. Şu bir de bu çivi şeyi unuttum ben. Fener Kulesi ha. Orada orada. Kurt var ama orada ya. Bu çiviyi almam lazım benim. Normal yatak yapacağım. Aha burada. Aldım çiviyi. Tamam. Çivi. Diğer yatak şurada. Aha. Ben birazdan acıktım. Büyü burası. Hayır anne, oyunda oyunda. Şurada altın sandık var. Şuralarda bir yerlerde. İnşallah önüme geyik çıkmaz ya. Hayır.
Para var orada. Kurt var.
Aha.
Acıktım dedi.
Adam ölmüş. Adam ölmüş. Geyik geliyor. Abi biz öldük net. Adam öldü. Acıktım dedi. Geyik geldi. Aa, diğer geyik de gelirse şimdi cidden şey yapacağız. Ateş, ateş geldi. Git. Anladım.
Ne yazıyor?
Ya ver yazdım.
Acıktı. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum. Ya ya acil ya acil ya. Açlıktan ölüyorsun dedi. Ben ilk defa gördüm lan böyle bir şey. Aha bu gece saldırı da gelecek. Abi biz... Aha yağmur da yağıyor, tam oldu ama yani. O balık tutuyor. Bize çok gelmez lazım. Balık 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 ye. Balık ye, açlıktan ölüyorum. <gasps> Balığı niye çiğ yedim oğlum ben? Balığı niye çiğ yedim ben oğlum? Ben... Abi öleceğim. Adam altın sandığı almışken ölmüş, altın sandığını orada ölmüş. Çünkü açlığımı doyurdum. Orada altın sandık var. Çocuğun yeri. Adam da burada ölmüş. Şu adama bir yuvala alayım. Adam altın sandığı yani aha ne alfa kurtu. Çocuğu kurtarmaya sırası kurtlar. Lan kurt yok oldu. Aha açlıktan öleceğim birazdan. Adam çocuğu kurtarmaya gelmiş. Onun satayım öleceğim. Kovala sen beni. Öleceğim ben. Boşuna bunu öldürmeye çalışmıyorum. Acıktım dedi. Açlıktan öleceğim abi ya. Benim acil yemeğe ihtiyacım var. Acil. Abi sen gel buraya, seni yemem lazım. Açlıktan ölüyorsun dedi. Hayır ya. Üf oğlum ya.
Açlıktan ölüyorum.
Hayır oğlum ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur, adam bir şey yazmış. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.